Şimdi 2024 yılı başarılı kadın siyasetçi diyoruz. Doğru değil mi? Buradayız. Diyoruz ki akademik başarılarıyla olduğu kadar siyasi alandaki özverili çalışmalarıyla da dikkat çeken bir isim. Genç yaşta başlayan kariyerle hem bilim hem de siyaset dünyasında örnek olmayı başaran biri. TÜBİTAK ödüllerine aday gösterilmiş, bilim doktoru ünvanlı, Almanca, İngilizce ve İtalyanca dillerine hakim biri. Üniversite yıllarından itibaren siyasetin her kademesinde aktif görev almış, son 10 yıldır ise sürdürdüğü siyasi çalışmalarıyla halkın gönlünde taht kuran biri. Bilge, deneyim ve azmiyle siyasette fark yaratan bir isim olan Doktor Seher Canerler'i alkışlarınızla ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum.